Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kırk birinci sezonun dördüncü savaşını oynuyoruz. Rakibimiz P B T. Geçen sezon usta olmuşlar. Evet, hemen başlayalım savaşımıza. Üçüncü grup bitirmiş bile. Evet, takımım Archangel, Galan ve Nick Fury olacak. Bakalım kimler banlanmış. Alev Adam, Akrep ve Herkül. Peki Hayalet ve Quake'in serbest olması ne güzel değil mi bu sezon? Evet, girelim bakalım. Savaş taktiğimizi de seçtik. Evet, ilk bölümde e, tek bir dövüş yapacağım. Mini boss hariç. E, üçüncü yol benim. Sadece tek bir hero var bu yolun üstünde. Güçlendirmesiz gireceğim ona çünkü en kolay dövüşüm muhtemelen. E, bu, bu bölümde. Aynen dümdüz döveceğim. Galan'la. Zırhlanma açsa zaten <laughs> e, şey olur. Direkt yani e, güç kazanırız. Hop. Ah be, keşke şeyi de atsaydı. Zırhlanma varken atsaydı. Çok güzel olurdu. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Ay yeter, yetmezmiş. <laughs> İyi, biraz da normal vuralım. Tamamdır. İlk rakibimizi aldık. Önümüz kapalı, onun inmesini beklememiz lazım. Şimdi devam ediyoruz. Birinci kısmın mini boss'una gidiyoruz. Nova atmışlar. Bana yazılmış o. Bakalım, tehlikeli bir dövüş olabilir. Gücünü hızlı kazanıyor. Yere çakılıyoruz. Özel saldırılarını iyi attırmamız lazım. Güçlendirmeleri de iyi bastık. Evet, balon kalkan da var. Resmen alıkoyma bile e, zor yapılıyor buna. Biraz tehlikeli bir dövüş olacak. O yüzden yaralanmama desteğimizi, hatta L üç koruma bile basalım. Bunda tehlikeli bir dövüş olacak. Yaralanmama desteği, evet. Hazırız. Galan'a zaten şey bir desteği lazım değil. Özel saldırı desteği lazım değil. Başlayalım. Archangel hiç gitmez zaten buna. Allah, çok kötü oldu bu ya. Bir kere bloğuna vurmam lazım gidip. Hı. Eyvah. Hı. Bir kere vurdu. Aa, çakıldım yere. Şansa bak. Ben de niye L iki atmıyorum ya? Bekliyorum mal gibi. <laughs> Galan da geriye az çekildiği için sıkıntı çıkarıyor. Ya ne havaya vurdun ya? Bir insan bu kadar havaya vurur mu? Oh be, tamamdır. Zordu ha. Hemen soldan devam edelim. Archangel yaralanmama devam ediyor mu? Ediyor. Bunun karosunda ne vardı? Hmm, Sille ama engelleyeceğiz nasılsa. Dikkatli dövüştüğümüz sürece sorun olmaz. Lan. Hadi yapma. Allah Allah, zehir atmıyor ya. Hah, zehir at şöyle. Hiç özel saldırısını kullandırtmayabilebiliriz. Hah şöyle ya. Güzel R N G. Hı, eridi gitti valla. Evet, Nova aşırı uzun sürdüğü için burada yine bir yaralanmama daha basmamız gerekecek. Bakayım şöyle. Evet, gitti yaralanmama. Yenisini basacağız. Archangel gidecek buna da. Ha dur, basmadan önce bir kontrol edeyim. Hmm, iyileşme kazandığımı dikkatli olmamız lazım. Bastım yaralanmamayı. Bunlardan çok gidecek bu savaş maalesef. Ay arkadaş ne zor, ne kötü R N G var Archangel'da şu an bende. Hah. Ay abicim ya. dört zehir. Mükemmel. Şöyle yanına gidelim.
Hakikaten. Şu R N G'nin haline bak ya, tamam kendi iner. Bu da tamam. Yola devam ediyoruz. Ah, Wong'tan şey aldık. Neyse ki bir daha kullanmayacağım Archangel'ı. Peni Parker'da sıra. Bir bakalım. Ne olursa olsun az canına girmek yok. Evet, eminim ben bunu alırım. Hiç canım bile gitmeden ama basmak zorundayım. Her türlü az canına asla girmem bir hero'ya. Hiç zorlayıcı bir yanı da yok yani bunun. Ama yine de yani. Hiç belli olmaz. Beklemediğim bir yerden dayak yerim falan. Tamam, bu yeter. Dedim size. <laughs> Ama işi her zaman sağlam almakta fayda var. Nasıl deli gibi e, sadakatimiz var. Evet, altı saatlik güçlendirmelerim hala devam ediyor. Ee, daha burada gireceğim miniler var. O yüzden altı saatlik bastım. Oraya kim bilir ne zaman geliriz. Onlar da önemli dövüşler.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Son iki dövüşü dublajsız yapmak zorunda kaldım. Çünkü o esnada başka biriyle de konuşmam gerekiyordu. Ama Pepe de bir yandan beni bekliyordu. Ondan dublajsız bir şekilde hallettim e, iki mini, mini boss dövüşünü. Tehlikeli dövüşlerde ama Nick Fury iki R dört güçlendirmeler de sağ olsun güzel götürdü. Grupça hiç ölmedik. Resmen sanki normal savaş skoru gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? altı sıfır onları yenmişiz gibi. Ama sadece grup, grupça bu yani iki bin yüz on beş saniye. Mükemmel bir, bir performans sergiledik grupça gerçekten. Ve ittifakça da yedi bir arkadaşlar. Evet, mükemmel performans gösterdiğimiz ilk savaş oldu bu sezon diyebilirim. Sadece bir kere öldük. Ee, kusursuz diyemeyeceğim tabii ki. sıfır oldum kusursuz diyorum. bir oldum mükemmel diyorum. Ee, hangi savaş grubu öldü bilmiyorum. bir ölmüştür. Aynen bir öldü. Çünkü üçüncü savaş grubu zaten çok önceden bitirmişti savaşı sıfır kill'le. Birinci savaş grubu kill vermiştir. Ee, ben bakayım yüzdem kaç? M V P olur muyum bu savaş? Bir kontrol edelim. yüzde on iki nokta üç diyor mesela. Benim için. Hemen bakalım M V P olup olamayacağımıza. Gerçi on yedi dakika sonra çeksem bunu görürdük hep birlikte ama. on iki nokta yedi miydim ben? on iki nokta sekiz. Legend benim üstümde. Burada da üstümde biri vardır. on üç nokta bir. Ben kaçtım. Aa, on iki nokta üçmüşüm ben ya. Aklımda yedi diye kalmış. İyi tamam, ben, ben M V P değilim arkadaşlar. Boş verin. <laughs> İyi, sonunu beklemeye gerek yok o zaman. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorularınız varsa bekliyorum. Ve nihayet yedi tane dövüş yaptığım bir savaş videosu oldu arkadaşlar. Özlemişim fazla dövüş yapmayı gerçekten ama ben az dövüş daha çok seviyorum çünkü daha az güçlendirme gidiyor. Arkadaşlar deli gibi yaralanmama desteği harcadım. Hatta altı saatlik güçlendirmeler yetmedi. Ee, son iki dövüşüm arkadaşlar. Normal güçlendirme basmak zorunda kaldım. Çok pişman oldum. yüzde yirmilik bastığıma keşke basmasaydım. Üzdü bu. Çok güçlendirme gittiği için çok savaş sevmiyorum. Öyle fazla şeyim de yok. Ee, ne derler? Yani oyuncunun mührüm olmadığı için yerim de yok. O yüzden hemen tükeniyor. Yaralanmama desteği olsun falan şey olsun. üç günde bir alabiliyorsunuz zaten. Yoksa kredi harcamak lazım. Kredim zaten benim aylardır yok. Hiç harcamıyorum, hiç almıyorum kredi. O şekilde gidiyoruz işte. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.